<laughs> Bugünkü konumuz benim konuşmaktan çok zevk alacağım bir konu. O da kızlar hangi tip parfümleri sever? Size birkaç örnek vereceğim. Öyle bir ilk 10 sıralaması yapmayacağım. Genel bilinen bir yanlış var. O yanlıştan bahsetmeden önce size şunu söylemem lazım. YouTube'da gördüğünüz işte özellikle yabancı kanallarda Top 10, Panty Dropper vesaire. Hiçbir kız sadece sizin parfümünüzü koklayıp size düşmez. Lafı uzatmadan en başta dediğim bu yanılgıdan bahsedeyim. Bu yanılgı ultra maskülen parfüm kullanmaktır. Ultra maskülen parfümlerden kastım nedir? Amouage Interlude veya Nasomatto Black Afgano. Bu iki parfüm de belki de koklayabileceğiniz en maskülen iki parfüm. Doğru değil mi? Ancak kış parfümlerinden örnek verdim. Bunun karşısına şunu koyalım. Montale Intense Cafe. Montale Intense Cafe çok daha unisex kokmasına rağmen kadınlarda erkek üzerinde çok daha fazla iltifat alan bir parfüm. Buradan ne çıkıyor? Yani unisex'e yakın, hatta o çizelgede maskülenlik ve feminenlik ortası unisex olsun. Biraz daha maskülenliğe yakın ama unisex'e daha yakın parfümler daha çok beğenilir kadınlar tarafından. Bu bir gerçek. Yani belki kabul etmek istemeyeceksiniz. Erkek adam tatlı kahve mi kokar, gül mü kokar? Kokar. Erkek adamın illa Amouage Black Iris kokmasına gerek yok. Erkek adamın illa Mancera Red Tobacco kokmasına gerek yok. Biraz da fresh parfümlerden örnek verelim. En meşhur örnek Creed Aventus. Creed Aventus özellikle o eski batchleri, o dumansı batchleri birçok erkek tarafından wow, tarihin gelmiş etmiş en iyi parfüm olarak kabul ediliyor. Ancak kızlara sorarsanız koklarlar. Güzelmiş. Ne kadar? 350 dolar. Asla vermem, asla hak etmiyor der. Çünkü çok dumansı. Ben de çok beğeniyorum. Ama ben size gerçeği söylüyorum. Mancera Cedrat Boise. Sokaktan 10 kız çevirin. 10 kız da Cedrat Boise'yi Creed Aventus'un eski batchlerine tercih eder.
İster sevin ister sevmeyin. Veya La Nuit de L'Homme. La Nuit de L'Homme tabii ki isminden de olduğu gibi yani L'Homme. Erkek parfümü. Ancak yine pek bir bilgisi olmayan bir erkeği sokaktan çevirseniz belki de der ki bu unisex, feminen diyenler de var La Nuit de L'Homme'a. Ama bir kız, bir kadın ne dersiniz artık? Erkeğin üzerinde en çok La Nuit de L'Homme koklamaktan hoşlanır. O yüzden şu kafadan çıkalım. Bir, kız tavlamak için parfüm almayın. Kendi sevginiz için alın. Kendini sevginiz. Ama eğer ki bir koleksiyonunuz vardır, hep sevdiğiniz parfümleri alıyorsunuzdur. Dersiniz ki bir tane de hani kızlar beğensin diye bir parfüm alacağım. Anlarım. O zaman da gidip de ultra maskülen parfümleri almayın veya YouTube'dan dinlemeyin. YouTube'dan dinlediğiniz özellikle erkekler size gidecek Black Afgano önerecek çok maskülen diye. Bunu diyen, bak bunu öneren erkekler gerçekten kalbimle söylüyorum. Size bir erkek kadınlar beğeniyor diye Black Afgano öneriyorsa o erkek yalnızca annesinin elini tutmuştur. Yabancı YouTuber'lardan görebiliyorsunuz az çok tiplerden, konuşma şeklinden. Dolayısıyla unisex parfümlere şans verin. Pişman olmayacaksınız. Mesela biraz daha örnek verelim. Video kısa olmasın. Kadınlar en çok hangi fresh parfümü sever derseniz aklıma ilk gelen bir parfüm var. Creed Silver Mountain Water. Silver Mountain Water'ı bir kadın kullansa sırıtmaz. Ama bir kadın Acqua di Gio Profumo kullanamaz mesela. Silver Mountain Water Acqua di Gio Profumo kadar iltifat almıyor ama bunun nedeni de şu: yayılımı kötü. Sadece koku olarak bakarsanız Silver Mountain Water açık ara kadın burnuna en çok hitap eden parfüm. <clears throat> Intense Cafe örneği bunun için çok güzel bir örnek dedik. Ultra maskülen olmanıza gerek yok. Maskülenite sizin kullandığınız parfümle belli olmaz. Ben demiyorum ki kızlar maskülen kokular sevmez, maskülin erkek sevmez demiyorum. Sadece bu parfüm için söylüyorum. Örneğin en çok iltifat aldığım parfümlerden biri. Nedir? Moschino Toy Boy. Moschino Toy Boy birçoğuna göre çok feminen ama ben her sıktığımda dikkat çekiyor, iltifat alıyor. Dolayısıyla bu konuda bir video izlerseniz inanmayın, benim görüşüme inanın. Çünkü sadece ben doğruyu söylüyorum.